Burası Anadolu'nun güneyinde, Doğu Akdeniz kıyısında bir antik kent. 5000 yıllık geçmişi olan bu antik şehrin bulunduğu ovada Doğu ile Batı medeniyeti arasında antik dünyanın en büyük savaşlarından biri yapıldı.
Burası İssos Antik Kenti. Antik dünyanın en eski yerleşim yerlerinden birisi burası. Büyük İskender'le Darius'un savaştığı, karşı karşıya geldiği topraklardayız.
Makedonya Kralı Büyük İskender ile Pers Kralı 3. Darius'un orduları bu ovada karşı karşıya geldi. İsa'dan önce 336 Makedon Kralı 2. Filip bir suikast sonucunda öldürülmüş. Bu gelişme üzerine 20 yaşındaki oğlu İskender Makedon tahtına geçmişti. Kimse bu genç kraldan kısa sürede Yunanistan'dan Hindistan'a kadar uzanan antik dünyanın en büyük imparatorluğunu kuracağını öngörmüyordu. İskender, Asya'ya hakim olan Pers İmparatorluğu'nun üzerine yürümeye karar verdi. Birkaç sadık generalini başkent Pella'da bırakan İskender Anadolu'ya geçti. Anadolu içlerinde ilerledi ve birbiri ardına Pers şehirlerini ele geçirmeye başladı.
Bunun üzerine Pers İmparatoru 3. Darius, Makedon isyanını bastırmak için ordu kurdu ve İskender'in üzerine yürümeye karar verdi. Bu arada İskender Tarsus'a ulaşmıştı.
Kenti ele geçirerek kampını burada kurdu. Pers İmparatoru 3. Darius'un ordularının Amanos dağlarına kadar yaklaştığını haber alan İskender, İssos kentine doğru hareket etti. Pers Kralı Darius'un güneydeki Belen geçidinden gelmesini bekleyen İskender, Pers ordusunun Amanosların arkasından dolanarak Bahçe geçidinden karşısına çıkmasına şaşırdı. Arazi şartlarını kendi lehine değerlendirmek isteyen İskender, savaş stratejisini Pers ordusunu Amanos Dağları ve Akdeniz arasındaki dar araziye mahkum etmek üzerine kurdu.
Antik dünyanın en büyük savaşlarından bir tanesi işte burada, bu pınar üzerinde oldu. Amanoslardan kopup gelen, Akdeniz'e dökülen çay üzerinde iki ordu karşılaştı ve bu savaşın sonucunda Darius eşini, çocuklarını, annesini maalesef savaş meydanında bırakıp gitmek zorunda kaldı, kaçtı.
İki ordu Pinarus çayı boyunca konuşlandı. Pers ordusu kuzeyde, İskender ise Pinarus çayının güneyinde sıralandı. Tarih İsa'dan önce 333'ü gösteriyordu. Günlerden 5 Kasım'dı. İskender'in 40 bin kişilik ordusuna karşı Pers ordusunda 100 bin asker bulunuyordu. Arazi şartları savaşmak için pek uygun değildi. Orduların manevra yapacakları alanlar oldukça sınırlıydı. Yağmurlu bir gündü ve Pinarus kıyıları kaygandı. İskender savaş hattının merkezine uzun mızraklı birlikleri olan flanksları yerleştirdi. Suvarileri ise sağ ve sol kanatlara dağıttı. Flanksların üstün eğitimleri ve disiplinleri savaşın kaderinde büyük rol oynayacaktı. Askerlerinin önünde cesaretle savaşan İskender, Pers birliklerini yarmayı başardı. 3. Darius'un karargahını tespit etti ve en seçkin askerleriyle Darius'un üzerine yürüdü.
İşlerin kötü gittiğini anlayan Darius geri çekilmeye karar verdi. Darius'un savaş meydanından kaçması üzerine Pers ordusu dağılmaya başladı.
İskender kaçan Pers askerlerini bir süre kovaladı ve binlercesini öldürdü. Akşam olduğunda Pers kralı Darius küçük gördüğü İskender'e yenilmiş, annesi, karısı ve çocuklarını savaş alanında bırakarak canını kurtarmıştı. Bu galibiyet İskender'e doğuda ve batıda büyük bir ün kazandırdı. İskender 10 yıl kadar kısa süre içerisinde Suriye, Mısır ve Hindistan'ı, yani bilinen antik dünyanın neredeyse tamamını fethetti ve bu toprakların hükümdarı oldu.
İskender 21 yaşında ayrıldığı Makedonya'ya bir daha dönmedi. Ömrü seferlerle geçti. Katıldığı hiçbir savaşı kaybetmedi.
Milattan önce 323, henüz 33 yaşındayken bilinmeyen bir nedenle Babil'de öldü.
İskender liderliği, zekası ve cesaretiyle dünyanın en büyük askeri liderlerinden biri olarak Alexander the Great yani Büyük İskender unvanıyla tarihte yerini aldı.
Şu an günümüzde kazı çalışmaları yapılıyor. Büyük bir kentten bahsediyoruz. Hemen batısında Akdeniz, doğusunda Amanoslar var bu şehrin. Dolayısıyla 200-300 bin nüfusu barındırabilecek çapta büyüklükte bir şehir. Bunu zaten hamamıyla, su yoluyla, kemerleriyle, işte sütunlu yoluyla ve amfiteyatrolarıyla bunu anlayabiliyoruz.